Merhaba, Manyetik iki e, bir örnekle beraberim. Bu ilk örnek olacak. Basitten zora doğru ilerlemeye çalışacağım. E, örnekte bir kesit yüzeyden geçen yük miktarının değişimi grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre kesit yüzeyden geçen akımın değişim grafiğini ölçekli olarak çiziniz demiş. Şimdi e, bunu yapabilmek için e, bu sistemi adım adım izlememiz gerekiyor. Her bir e, çizgisini mesela buradaki çizginin buradaki çizgiye, buradaki çizgi için tek tek denklem oluşturmamız lazım ki e, soruyu çözelim. Şimdi e, ilk kısmı, yani şu kısma kadar olan e, yerin denklemini oluşturalım. Onun için de M T artı N eşittir Y formülünü uyguluyorum ben. E, burası T, burası da Y kısmı olacak. Şimdi T'ye sıfır verdiğimizde Y bir oluyormuş. O zaman T'ye sıfır verdiğimizde N eşittir bir oluyor. Buradan hemen Y'ye bir koyarız. T'ye de sıfır koyduğumuzda bu kısım gidecek. E, N eşittir bire eşit oluyor. O zaman tekrar ikinci denklem hemen yapalım. M T artı N eşittir Y. Şimdi bu, bu nokta için yaptık. Sıra ikinci nokta, son bitiş noktamız için yapacağız. T'ye on koyduğumuzda Y iki oluyormuş. Şimdi T'ye on koyduğumuzda on M oluyor. Artı N'i bulmuştuk zaten bir. Y'miz de kaç oluyormuş? iki. Buradan da M'i bire karşıya attığımızda sıfır nokta bir olduğunu öğrendik. O zaman en son halini yazalım. sıfır nokta bir T artı bir denklemi. Şimdi e, ilk denklemi elde ettik. Bu birinci denklemimiz, yani sıfır ile T on arasındaki denklemimiz. Böyle bir denklem elde ettik. Tabii bunu grafiğe, yani e, üzerine, yüzeyinden geçen akımı bulmak için ne formülünü kullanmamız gerekiyor? Şimdi bu bulduğumuz Q bir T. Birinci adım şu kısım yani. Şimdi bunun e, akımını bulmak için I T eşittir D Q bir T çarpı D T. Bu formülle yapacağız. Ee, hemen bunu yazalım. I T eşittir Q bir sıfır virgül bir T artı birin D T'sini türevini aldığımızda buradan e, sabitler gidiyor. T'nin de sıfır virgül bir T'nin de T'ye göre türevini aldığımızda sıfır virgül bir amper elde ediyoruz. Tamam. Şimdi birinci adımı bulduk. Bu kısmı. Şimdi ikinci adımı tekrar yapalım. Şurada ikinci adım yazayım.
Şimdi bu ikinci adım için de şu renkli kaleme geçeyim. Şu kısım için de tekrar M T artı N eşittir Y formülünü uygulayacağız. Şimdi birinci noktaya bakıyorum. E, T'ye on yazdığımızda Y iki oluyormuş. Şimdi T'ye on yazıyorum. on M artı N eşittir e, kaç oluyormuş Y? iki. Tamam, şimdi birinci formülü bulduk. Şimdi yine M T artı N eşittir Y'den. Bu şimdi ikinci noktaya bakıyorum. E, T'ye yirmi yazdığımızda M Y bir oluyormuş. Şimdi yirmi, yirmi M artı N eşittir. Y'miz kaçmış? bir. Şimdi burada ortak olan tek bir nokta var. N'ler. Bu n'lerden birbirine benzeterek e, m'i bulabiliriz. Şöyle yaparım. N eşittir iki eksi on m. Yani n gördüğüm yere bunu yazarsam tek bilinmeyenliğe düşürürüm. O zaman buraya yazayım. yirmi m artı n yerine yazıyorum değerimi. iki eksi on m eşittir bir. Buradan on m artı iki eşittir bir. on m eşittir eksi bir. M de eksi sıfır virgül bir çıkıyor. Şimdi m eksi sıfır virgül bir bulduk. Ee, bu noktalardan ya buraya ya da buraya yazarak n'i bulabiliriz. Hangisi canınız hangisini isterse. Ee, ben örneğin birinciye koyayım. Şimdi m'in yerine sıfır nokta bir yazıyorum. on çarpı eksi sıfır nokta bir artı n eşittir iki. Şimdi buradaki e, işlemi yapalım. Buraya çarptığımızda eksi bir artı n eşittir iki olduğunda karşıya n eşittir üçmüş. N'imizi de bulduk. O zaman formülü kopya yazabiliriz. Ne oluyordu? E, m'i biliyoruz. Şuraya, şuraya, şuraya için yazıyorum. Genel formülümüz için. sıfır virgül bir eksi sıfır virgül t artı elimizde kaç? üç. Yani bu da Q iki T formülümüz oldu. Şöyle güzelce yazayım. Q iki T eşittir. Bu formülümüz tamam. Şimdi yukarıda yaptığımız gibi I T eşittir D Q iki T D T için yaparsak eksi sıfır virgül bir T artı üç parantez açıyorum D T. Buradan da I T'nin T'ye göre, buranın T'ye göre türevini aldığımızda sabit gidiyor zaten. I T eşittir eksi sıfır virgül bir amper elde ediyoruz. Şimdi ikinci adımı da yaptık. Sıra geldi üçüncü adımıza. Onu da buraya yazacağım.
Şimdi üçüncü adımı yapmak için de ne yapıyoruz? Aynı e, M T için yaptığımız için M T artı N eşittir Y formülünü yapıyoruz. Şimdi burada T, üçüncü seferde kesin oturacağına eminim eğer bunu bilmiyorsanız nasıl bulunduğunu, grafiğin eğimini. Şimdi T'ye bu nokta için yirmi yazıyorum. yirmi M artı N'imiz kaç oluyormuş? bir. Pardon, N'imiz değil, Y'miz o. Y'miz bir. Şimdi birinci noktayı elde ettik. İkinci noktaya bakalım. M T artı N eşittir Y'den de ikinci nokta için formülümüzü yapıyorum. T yerine otuz yazıyorum. otuz M artı N eşittir Y'miz de üçmüş. Bir önceki e, formülde yaptığımız gibi N'i çekersem buradan bir eksi yirmi M, e, N'i de burada yerine yazarsak otuz M artı bir eksi yirmi M eşittir üçten on M eşittir karşıya atarsak iki. M de eşittir sıfır virgül iki olduğunu gördük. Şimdi M'i bulduysak burada herhangi bir yerin yerine yazdığımızda zaten e, N'i de bulacağız. Şuraya yapıyorum. Şuraya için yazıyorum. yirmi çarpı sıfır virgül iki artı N eşittir birmiş. Şimdi bu işlemi yaptığımızda dört artı N eşittir birmiş. N de eşittir eksi üç çıktı. Şimdi en baştaki gibi yazalım yerine. Şimdi e, M'i biliyoruz sıfır virgül iki T, N'i de biliyoruz artık. R eksi üç. Bu da Q üç T değerimiz. Şimdi e, hepsi için yaptığımız I T eşittir D Q üç T D T işlemini yaparsak buradan sıfır virgül iki T eksi üç çarpı D T. Buradan da e, sabit gidiyor. sıfır nokta ikinin de türevini aldığımız zaman sıfır virgül iki amper zamana göre değişimi olan değeri buradan bulduk. Şimdi bu bulduğumuz değer ne içindi? Şöyle yirmi ile otuz arasındaki değerimizde. Şimdi buradaki bulduğumuz değer kaçtı? on ile yirmi arasındaki değer. Buradaki de bildiğimiz sıfır ile on arasındaki değer. Şimdi bizden grafiğini istiyor zaten. Şimdi grafiğini, şimdi en son işleme geçelim artık. Şimdi şekildeki denklemi çizelim şöyle.
Şimdi burası bizim neyimiz oluyor? İ'miz. Amper. Buramız ise saniye cinsinden değerimiz. Şimdi kaç tane biçimimiz var? on, yirmi, otuzuncu saniye değerlerimiz var. Şöyle yerlerine yazalım. Ee, kaç e, değerimiz var? sıfır virgül bir artı var. Bunu da şöyle siyahla yapayım. sıfır virgül bir. Bir de artı sıfır nokta ikimiz var. Bu köşede görünen. sıfır virgül iki. Bir de neyimiz var? Burada eksi, nerede o değerimiz? Hah, şurada. Eksi sıfır virgül bir amperimiz var. Şimdi burada e, bir de eksi sıfır nokta birimiz var. Yazalım buraya eksi sıfır nokta bir. Şimdi artı sıfır nokta bir hangi değerler arasında? sıfır ile on arasında. O zaman şöyle bir çizgi çizelim. Şöyle. sıfır nokta iki artı sıfır nokta iki hangi değerler arasında? yirmi ile otuz arasında. Burada görünen. O zaman şöyle getirelim. Ee, eksi sıfır nokta bir de on ile yirmi arasında. Böyle çizdik. Böyle çizdiysek e, şunları da birleştirebiliriz. Bu soruda istenen zaten grafiğini de ölçüklü olarak bu şekilde çizmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.